Atahan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kısaca kendini tanıtır mısın?
Merhaba, tanıtırım tabii. Ben Mustafa Atahan Atakan, 22 yaşındayım. Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde 2020 girişliyim. Şu anda ikinci sınıfım. Matematik bölümü okuyorum.
O zaman ilk sorumuzla başlayalım.
Tabii.
Öncelikle matematik bölümünde şu anda hangi dersleri görüyorsunuz?
Soyut matematik, lineer cebir, ileri kalkülüs, kalkülüs, diferansiyel, diferansiyele giriş, analitik geometri. Tabii ki lisedekinden farklı olmak üzere biraz daha katkılı olarak.
Peki matematik bölümü okunması zor bir bölüm mü?
Evet, okunması zor. Çünkü çok soyut ve soyut düşünmeniz gerekiyor. Okunması zor.
Sık sık ispat yaptığınız bir bölüm sanırım.
Bazı derslerde ve sadece ispat yaparak gideriz, yazı yazarız.
Peki ezber gerekiyor mu?
Hayır. Ezber yok.
Diğer bir sorumuz, matematik bölümüne sence kimler gelmeli, kimler tercih etmeli?
Hı hı. Çok çalışabilen ve soyut düşünmeyi seven, soyut düşünme kabiliyeti çok yüksek olan, lisedeki gibi matematik ezberler geçerim diyenler asla gelmemeli.
Yani sabırlı olmak da gerekiyor.
Sabırlı olmak ve farklı yönlerden düşünebilmen gerekiyor.
Diğer bir sorumuz, bölümünün yan dal çift anadal imkanları nelerdir?
İkinci sınıftan itibaren belli bir ortalamaya sahipseniz çift anadalda yapabilirsiniz. Örneğin analiz, istatistik, programcılık, bilgisayar programcılığı gibi derslerden çift anadal daha yapabilme şansınız var. Tabii bu her doğal olarak her okuldan okula da değişebilir. Bazı okullar bunlara pek elverişli değil. Örneğin bizim okulda bu çift anadal şansımız pek yok.
Peki bölümü bitirdiğiniz zaman öğretmenlik yapabiliyor musunuz?
Şu anki mevcut sisteme göre 3. ve 4. sınıftaysanız ve belli bir ortalamanın üstündeyseniz seçmeli ders olarak formasyon alarak yapabilirsiniz öğretmenliği. Lise matematik öğretmenliği yapabilirsiniz.
Diğer bir sorumuz, benim de aslında çok merak ettiğim, bence tercih edeceklerin de aklına takılan bir soru.
Tamam.
Matematiği seviyorum. Peki matematik bölümü tercih etmeli miyim?
Şimdi matematiği seviyoruzdan kastınız eğer lise matematiği, ortaokul matematiği ise pek tercih etmenizi söyleyemem. Çünkü lise matematiği ya da böyle daha çok basit ortaokul matematikleri yaparken genellikle hep temel işlemler ya da bildiğiniz şeylerin üstüne yapıyorsunuz. Burada bölüm okursanız eğer bunların daha çok üstüne genellikle soyut ve ispat olarak görmektesiniz. Bu da sizi eğer çok zorlayacaksa matematikten soğutabilir sizi. Yani ben böyle matematiği seviyorum diye girip de çok bırakan gördüm. Bölümü daha ilk seneden bırakan birkaç arkadaşım oldu. Yani demem o ki lisedeki matematik gibi bir şey bekliyorsanız ya da çok temel bir şey bekliyorsanız bu bölüm size göre değil. Ama çalışırım, ben bunun matematiğin devamını öğrenmek istiyorum derseniz Tabii ki de matematik bölümü okuyabilirsiniz.
Yani lisedeki matematik konularından ziyade biraz daha işin detayına girildiği, ispat yapıldığı bir bölüm diyebiliriz.
Aynen lisedeki, yani örnek vereceğim, son gördüğünüz 12. sınıftaki konular bizim bölümümüzün temelidir aslında. Daha ilk başı odur. Yani biraz daha ispat yapıldı. Daha çok kalkülüs, türev gibi derslerin daha çok yoğunlukta olduğu bir bölüm.
Peki Abant İzzet Baysal Üniversitesi'nde eğitim kalitesi nasıl? Hocalarından memnun musun?
Hocasına hocasına değişir. Nedir örneğin? Öncelikle derslerimize hep hocalarımız girmektir. Hiç asistan falan girmez. Hep hocalarımız girmektir. Bazı hocalarımız örneğin derslerde daha yüzeysel işleyip sınavlara çok detaylı soran hocalarımız olabiliyor. Bu da dolayısıyla sizin çok çalışmanız gerektiğini, kütüphaneden ya da internetten çok araştırma yapmanız gerektiğini söylüyor. Yani dolayısıyla bu dersler sizi zorlayabiliyor hocadan kaynaklı. Ya da bazı hocalarımız derslerde çok ödev verebiliyor. Her haftalık ödev veriyor. Bu da zorlayabiliyor. Yani Erol Yılmaz Hoca'nın dersinden geçmek biraz zordur ama dersteki anınız keyiflidir. Çünkü hep sınavları hazırlayacak, hep örnek sorularla, örnek ödevlerle sınavlara hazırlandığınız için sınavı geçmeniz daha kolay olur ama derste de çok çalışmanız gerekir. Ya da Hüseyin Erhan Hoca'nın dersleri çok soyut kalmasına rağmen derste hep öğrencilerle beraber tıpkı bir dershane havasındaymış gibi soru çözerek işlediği için ya da dershane havası karşılıklı bir şekilde bir de soru çözümlerine katılıp yapamadığım soruları sorduğumuz için dershane havası gibi ya da etüt merkezi havası gibi olduğu için çok keyifli geçmektedir.
Karşılıklı bir şekilde. Sen bildiğim kadarıyla hazırlık okudun.
Evet, 2020 girişim hazırlık okudum.
Hazırlıkla ilgili şunu soracağım. Öncelikle hazırlıktaki eğitim kalitesi nasıl Bolu Abant İzzet Baysal Üniversitesi için?
Hazırlıkta eğitim kalitesine gelirsek ilk dönem biraz bildikleriniz gibi işlenir konular. Aslında çok basit gelmesine rağmen ikinci dönem işler değişir. Biraz daha terim şeyler öğrenmeye başlarsınız meslekinizle ilgili. Bu örneğin fizik okuyan, kimya okuyan arkadaşlar için de öyledir. Daha çok onları kendi mesleklerine benzer şeyler öğrenmektedirler. Biz de kendi mesleğimize göre ayrılırız ve buna göre ikinci dönem eğitim görülür. Dolayısıyla kendi mesleğimizin terimlerini öğreniriz.
Yani hakkını veren biri için aslında faydalı bir eğitim.
Evet, bizim zaten hazırlıkta da derslerimiz 5 gün olmaktaydı. 4 gün normal ders işlenir. Bir günde şey gibi speaking yapılırdı.
Hı hı.
Yani o yüzden hakkını verirseniz hem konuştuğunuz için
Yani sadece gramer üstünden bir eğitim değil, aynı zamanda da speaking tarafı da var.
aynen gramer üstüne değil, bir de terim İngilizce olarak terim.
İngilizce tabii. Evet. İngilizce hazırlık okudun. Aynı zamanda bölümünde %100 İngilizce değil mi?
Aynen %100 İngilizce. Türkçe ve tarih dersleri hariç hepsi İngilizce'dir derslerimizin.
E, peki %100 İngilizce olmasının sıkıntılarını yaşıyor musun bölümde?
Bazen tabii ki de herkes gibi takıldığımız olabiliyor. Bazen bazı terimleri ya da dilden dolayı bilmediğimiz. Eğer dersteyken hocamıza bunu söylediğimizde, parmak kaldırıp derste anlamadığımızda, basit bir şey olduğunda Türkçe olarak tekrar edilebilir. Eğer hiç anlamıyorum diye bir korkunuz varsa onda endişeniz olmasın. Türkçe olarak tekrar edilebilir. Zaten bazı terimlerin İngilizcesini bildiğiniz takdirde matematik evrensel olduğu için kolay gelebiliyor ama ispat derslerinde biraz İngilizce ile aranız iyi olması gerekiyor.
Yani bir de o taraf var. Sonuçta bir hukuk eğitimi olmadığı için işler terim üstünden ilerliyor ve evrensel bir dil.
Hı, evet.
Çok da problem olmayacaktır diyorsun.
Ha işte hazırlıktaki terimleri iyi bildiğiniz takdirde çok da problem olmayacaktır.
Anladım. Peki İngilizce olarak okumanın bölümü ne gibi bir faydası var sence?
Örneğin diplomanızda matematik parantez içinde İngilizce yazacak. Bu rakiplerinizin arasında epey bir fark atabilir.
Ben şöyle bir ekleme yapayım. Genellikle yurt dışına yüksek lisans için başvurduğunuzda TOEFL veya IELTS denilen İngilizce sınavlardan puanlar isteniyor. Ama eğer diplomanızda İngilizce yazıyorsa, yani %100 İngilizce okuduysanız bazı üniversiteler sizi bundan hariç tutabiliyor, istemeyebiliyor. Böyle bir faydası da olabilir aslında. Diğer bir sorumuz, matematik mezunları hangi alanlarda çalışabilir?
Şimdi bizim bölümümüzün asıl amacı üniversitedeki matematik akademisyenlerini yetiştirmektir. Yani üniversitedeki mühendislik fakültesine giren, diğer derslere giren matematik öğretmenlerini yetiştirmektir, profesörlerini yetiştirmektir. Asıl amacımız bu. Ama diğer olarak da siz örneğin üniversite akademisyenleri, üniversite öğretmenleri çok zor. Ben üniversite düzeyinde ders anlatamam. Lise düzeyinde ders anlatabilirim derseniz formasyonla, pedagojik formasyonla bunu yapabiliyorsunuz. Öğretmen olabilirsiniz. Ya da özel bir kurumda, dershanelerde öğretmenlik, eğitmenlik yapabilirsiniz. Personel olarak kamu personeli açılıyor. Üniversite şartı ile alınan bunlarda KPSS şartıyla bunlarda girebilirsiniz.
KPSS.
Daha sonra yazılıma yönelebilirsiniz. Bu açıkçası çok büyük bir avantaj.
Yazılım aslında diğer bir sorunun başlığıydı. Yeri gelmişken soralım.
Ha,
Matematik mezunu olup yazılımla ilgilenmek, o alanda bir iş bulabilmek ne kadar mümkün?
aslında çok mümkün çünkü yazılımın temelleri matematiğe dayalı. Bildiğiniz üzere mantık, hani her temel olarak söyleyeyim. Mantık örneğin yazılımın temelidir.
Peki bölümde yazılımla ilgili ders alıyor musunuz?
İkinci seneden sonra seçmeli olarak alabiliyoruz.
Hangi dersleri görüyorsunuz?
Örnek, öncelikle Python, JavaScript, C++, bilgisayar programcılığa giriş
Ama seçmeli olarak değil mi? Temel ders olarak yok.
seçmeli olarak alabiliyorsunuz. Hayır, temelli olarak değil, seçmeli olarak.
Anladım. Aslında şöyle, yani yazılım sadece diploma üzerinden yürüyen bir alan değil.
Hı,
Başka sektörlerden de yazılıma büyük bir günümüz dünyasında ilgi var.
kayma var.
Ve şirketler iş başvurularını değerlendirirken benim gördüğüm kadarıyla Bilgisayar mühendisliği ve benzeri bölümler diye başlıkta açabiliyor. O benzeri bölümler arasında yazılım, bilgisayar programcılığından ziyade yine matematik gibi, fizik gibi sayısal temelli bölümler de var. Benim bildiğim öyle.
Evet, sayısal çünkü temeli sayısal.
Benim bir arkadaşımın ablası Marmara Matematik Bölümü mezunuydu. Şu anda Prag'da yazılımcı olarak çalışıyor.
Heh, örnek. Bizden de var bu arada. Örneğin bizim 2000 kaç 18 mezunundan bir arkadaşımız Engin'di yanlış hatırlamıyorsam ismi. Mezunumuz daha doğrusu 2018 mezunu. Şu anda Akbank'ta yazılımcı olarak çalışıyor.
Evet, çok güzel. Sen de aynı zamanda bilgisayar programcılığı okuyorsun değil mi?
Açıktan 2 yıllık okumaktayım Anadolu Üniversitesi'nde.
Açık öğretim, evet.
Biz okurken sınavsız okuma hakkı vardı. Açıktan istediğimiz bölümü. Ben de böyle bir tercih yaptım. Hem sayısal olduğu için biraz
Bildi, Bildiğim kadarıyla hala var ama eğer örgün okumak isteseydin de okuyabilirdin değil mi?
okunur.
Evet. Peki okuduğun üniversitede yani Bolu'da öğrenci yaşamı, kampüs hayatı nasıl?
Kampüs hayatına gelsek kampüs şehir merkezinden yaklaşık 20 kilometre uzakta doğayla iç içe bir kampüsümüz var. Biraz yeşilliklidir. Fazlasıyla gezmeyi severler için harika bir fotoğraf çekebileceğiniz bir sürü yer vardır.
Doğa tutkunlar için.
Doğa tutkunları için ve gezmeyi severseniz örneğin göl yürüyüşlerine çıkabilirsiniz. Teneffüs aralarında bile, öğle arasında bile. Biz hep göl yürüyüşlerine çıkarık öğle aralarında, uzun aralarda.
Ne gölü vardı orada?
Gölköy.
Yedi göller vardı bir de galiba.
Yedi köy göller de var Bolu'da ama o üniversitenin orada değil.
Bir göl daha vardı, ben gitmiştim.
Gölcük ve Abant.
Gölcük, evet.
Örneğin üniversitemizde böyle şehrin dışında olması korkutmasın. Küçük bir AVM vardır. Hem böyle kendi ihtiyaçlarınızı halledebileceğiniz, özel arkadaşlarınızla zaman geçirebileceğiniz kafeler falan da vardır. O sizi korkutmasın şehrin dışında olması.
Peki fiyatlar nasıl oldu?
Ortalama. Yani fiyatlar her geçen gün evet malum
Mesela İzmir İstanbul'a kıyasla.
biraz daha ucuz. Biraz daha ucuz.
Şu an evde mi kalıyorsun, yurtta mı kalıyorsun?
Biraz ulaşım pahalı. Şu an evde kalıyorum ama yurda da geçebilirim.
Ne kadar kira?
1800.
2 artı 1.
2 artı 1.
Arkadaşlar ben İzmir'de yaşıyorum. İzmir'de şahsen bulmak zor bu fiyatlara.
Evet, 1800 yok. Ben hatta bir ara ev değiştiriyorum. Onun yeni taşınacağım evinde kirası 1 milyardı.
Evet.
Yani Bolu'da biraz fiyatlar büyük şehirlere göre daha nispeten ucuz ama pahalı olan tek bir şey var.
Evet.
Bunu buradan söyleyeyim. Ulaşım Bolu'da biraz pahalı.
Evet.
Otobüslerimiz pahalı.
Evet. Peki Atan, son olarak bölümü tercih etmeyi düşünen arkadaşlarımıza tavsiyelerin nelerdir?
Hı hı. Öncelikle çok çalışmayı sevmeniz, bir de soyut olduğu için soyut düşünebilmeyi sevmeniz gerekiyordur. Önce en tavsiye etmem gereken bu soyut düşünmeye aşina olmanız gerekiyordur.
Ya sevda işleyebilir miyiz hocam?
Tabii <laughs> aslında sevilen şey. Eğer seviyorsanız gerçekten öyle lise düzeyi değil. Ben ilerisini çok merak ediyorum. Matematikteki ispatları çok merak ediyorum. İşte 12. sınıf arkadaşları bile limit türevler nereden geliyor, bunların ispatları neler, hacim ispatları neler çok merak ediyorum derseniz evet.
İşin derine inmek aslında.
İşin derinine inmek aynen. Buzdağının alt kısmına inmek hoşunuza gidecekse evet kabul edilebilir ama lisedeki gibi ben 9. sınıf matematiği yaparım, keyifli işlem yaparım diye geliyorsanız pek tatmin etmez.
Bunu isteyenler matematik öğretmenliği bölümüne diyebilir miyiz?
Yani şöyle bir şey var. Bizim bölüm biraz daha akademisyen yetiştirmek üzere kurulduğu için, üniversitedeki hocaları yetiştirmek üzere kurulduğu için biraz zor derslerimiz. Eğer siz daha basit böyle ilkokul matematiği yapmak, ilkokul matematik öğretmenliği yapmak istiyorsanız, lise matematik öğretmenliği yapmak istiyorsanız eğitim fakültesindeki öğretmenliklere geçebilirsiniz.
Bu kadar sorularımız. Kırmayıp katıldığın için çok teşekkür ederim.
Sağ ol.
Ben Atahan'ın Instagram adresini de bırakacağım. Oradan da kendisine ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda yorumlara da
Sorularınız varsa oradan da DM'den sorabilirsiniz.
tabii yorumlara da yazabilirsiniz. Her şekilde size yardımcı olacaktır.
Cevaplarım üniversite, bölüm ya da Bolu hakkındaki tüm sorunuzu cevaplarım.
Evet.
Seve seve.
Bir sonraki bölüm tanıtımımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.